Ekranları başında bizleri izleyen siz değerli izleyenlerimiz, Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti ve hidayeti hepinizin üzerine olsun diyelim. Bugün yine bir İnanan Genç programıyla daha sizlerle birlikteyiz. Kıymetli izleyenler, İnanan Genç'in çalışmalarından her hafta pazartesi günü bahsetmeye devam ediyoruz. Malumunuz Mevlid Kandili de yaklaşıyor. Bununla alakalı olarak da tabii birçok çalışmamız mevcut. Bunlarla alakalı konuşacağız. Kimlerle konuşacağız? Yanımda çok kıymetli konuklarım var bugün. İnanan Genç'in Genel Koordinatörü kıymetli Yusuf Ergün hocamız bizlerle. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Allah razı olsun.
İyi misiniz?
Hamdolsun. Rabbim iyilerden ve iyiliklerden ayırmasın.
Amin diyelim. Diğer bir yanımda da İnanan Genç'in yurt dışı saha sorumlusu kıymetli Süleyman Uslu hocamız bizlerle. Hocam sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Sizler de iyisiniz inşallah.
Elhamdülillah. Allah'a sonsuz şükürler olsun. Sıhhatimiz yerinde hamdolsun.
Amin. Allah iyilikler versin diyelim.
Amin inşallah.
Kıymetli izleyenler, malumunuz İnanan Genç dünyanın dört bir yanında mazlum coğrafyalarda ihtiyaç sahibi kardeşlerimizin yardımında olmaya devam ediyor. Ve bu noktada da sizlerin destekleriyle çalışmalarını her daim sürdürüyor. Süleyman Uslu hocamız kısa bir süre önce Afrika'daydı ve Afrika'dan yurdumuza dönüş yaptı yaklaşık 2 hafta önce. Fakat oradaki ekiplerimiz her daim oralarda. Fakat bizler Türkiye'den de oraya her daim seferler düzenlemeye devam ediyoruz. Ve yine bir seferimiz başlamak üzere. Bu noktada da bilgileri Süleyman Uslu hocamızdan alacağız. Kıymetli hocam, oralara gidiyorsunuz. Kıymetli izleyenlerimizin hayırlarını ulaştırıyorsunuz. Öncelikle Allah sizlerden razı olsun.
Amin.
Bu hayır yollarında, yollarda kalsanız bile o hayırları kesintisiz olarak ulaştırmaya devam ediyorsunuz. Bununla alakalı görüntüler izleyeceğiz. O yüzden buna ithaf ediyorum. Bu yollarda hocam neler yaşıyorsunuz ve bu yollarda ihtiyacınız olan şeyler nelerdir?
Yani bu yollarda çok şeyler yaşıyoruz aslında elhamdülillah. Yani bizim ihtiyacımız evvela dua. Yani bizim orada şu anda herhangi bir orada bulunduğumuz zaman bu kaldığımız şeylerde Türkiye'den bize yani bir ihtiyaç duadan başka bir şey olmaz. Onu da çok yerinde ve zamanda hissediyoruz elhamdülillah. Halkımız, insanlarımız, Türkiye'miz ve dünyanın dört bir etrafındaki Müslüman Türk kardeşlerimiz bizi hem maddi hem de manevi olarak orada destekliyorlar hamdolsun. Onu biz gerçekten hissediyoruz. Çöllerde kaldık gece saatlerinde ki şöyle yani gerçekten bir mucizevi bir durum. Normalde 10 kişinin 15 kişinin itemeyeceği, yerinden çıkartamayacağı bir arabaya dokunmamızla beraber aracın fırlar şekilde gitmesi. Bunun akabinde işte bu son gittiğimizde herhalde nazara geldik ki veyahut da kendi kendimize bir nazar ettik. Bu sefer bataklığın içerisinde kaldık ki efendime söyleyeyim çöktük adeta. Bu sefer öyle dokunmayla falan gidemedik. <laughs> Hamdolsun.
Evet.
Efendime söyleyeyim, köylüler geldi bu sefer. Elhamdülillah, Allah onlardan razı olsun. Gene bir akşam vaktiydi. Gece olmamıştı ama gece yakın bir zamandı. Gene bir çöllerde, bu sefer de bataklıklarda saplandık kaldık. Hamdolsun biz hatta gerçekten oradaki kardeşlerimiz de ya işte çok şey yapıyorlar ya ne olacak, ne yapacağız falan fişman. Biz diyoruz ya biz Allah'a tevekkül ettik, teslim olduk. O şekilde geldik buraya.
Evet.
Mevla neredeyse güzel eyleyecek, yoluna koyacak diyoruz. Hamdolsun. Bir şekilde yoluna koyuyor, köylüler geldiler. Onların da yardımıyla beraber elhamdülillah oradan kurtuluşumuz oldu. Ama yaklaşık 2 saat, 2,5 saat efendime söyleyeyim orada bataklığın içerisinde kaldık ki bunun yanında sadece bataklık olarak görmeyelim. En büyük imtihan sivrisineklerdi.
Evet.
Çünkü yağmur mevsimi orada, kış mevsimi. Bir de bataklıktayız. Sivrisineklerin çok olduğu bir şeydeydik. Hamdolsun oradan o şekilde kurtuluşumuz oldu.
Hamdolsun diyelim. Kıymetli izleyenler, tabii ekranda da az çok görüyoruz. Şimdi onları izleyeceğiz. Ekrandaki görüntülerde kıymetli Süleyman Uslu hocamız Afrika'da susuz köylere su kuyuları açmaya gidiyor. Şu an videoya girmeden önce bundan dipnot düşelim. Su kuyusu açmaya gidiyor ve su kuyusu açmak için diğer hayırları, gıda var bunların içinde, birçok hayır var. Tabii bunları detaylı konuşacağız. Bu hayırlar için bu yollara düşmüşken bu derecede büyük imtihanlarla tabii karşılaşıyorlar. Şimdilik bunları bir izleyelim. Sonrasında tabii bu hayırları ve imtihanları daha da konuşmaya devam edeceğiz efendim. Buyurun.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Kıymetli kardeşler, kıymetli Müslümanlar, Allah-u Teala'nın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerine olsun inşallah. Allah-u Teala sizlerden razı olsun. Sizlerin emanetinizi, sizlerin hediyelerinizi buradaki kardeşlerimize takdim etmek için, kuyularımızı açmak için yollara çıktık elhamdülillah. Yaklaşık 2 saattir yollardayız ama gideceğimiz yere de bayağı bir mesafe var. 1,5-2 saat daha gideriz herhalde. Ama şunu izah etmeye çalışacağım. Bildiğiniz o çöller şu anda yemyeşil ot halini almış, çim halini almış. Ve malum görüyorsunuz çamur, yağmur, çamur efendime söyleyeyim. Burada 3 aylık bir yağmur mevsimi varmış. Ağustos, Eylül, Ekim. Ekim'in sonu itibarıyla yağmur kesiliyor. Ondan sonra hemen hemen 9 ay su, yağmur damlası düşmüyor. Şu an yolları görüyorsunuz. Yol değil aslında ama araçların kullandığı köy yolu diyelim, patika yollar. Çamur halinde ve dolayısıyla yağmur, rahmet eksik değil. Elhamdülillah. Allah'ım hiç eksik etmesin inşallah. Ama zor şartlar altında ilerlemeye çalışıyoruz. İnşallah Rabbim işlerimizi kolay eylesin. Rabbim sizlerden razı olsun. Evet. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Hamdolsun. Afrika'daki imtihanımız bitmiyor. Şu anda da aracımız bataklığa saplandık kaldık. Yaklaşık bir saat çok şiddetli derecede yağmur yağdı. Kuyularımızın açılışının dönüşünde de biz iyi bataklığa saplandık.
Şu an bataklıktayız. Çıkamıyor aracımız. İnşallah Allah nasip ederse köyden yardıma çağırmaya gitti arkadaşlar. Uğraşıyorlar ama iyi olur inşallah. Ne bileyim. Onlar gelirse onlarla beraber şu aracı kurtaracağız. Evet kıymetli kardeşler, kıymetli Müslümanlar, selamünaleyküm. 2 saate yakın aracımız kurtulmayı bekledi ve kurtardık. Şimdi Rabbimizin evine sığındık elhamdülillah. Burası Rabbimizin evi, köyün mescidi. Elhamdülillah insanlar kendilerine oturacak bir bina yapmamış ama en azından bir mescitleri var. O ışık güneş enerjisiyle yapılan bir ışık. Elhamdülillah bizim ekipteki kardeşlerimizle beraber burada kendimize zibinlik yapıyoruz ki sivrisineklere yem olmayalım diye. Hamdolsun şu an mescitteyiz. Şurası gördüğünüz gibi mihrap, minber. Ondan sonra şu an Rabbimizin misafiriyiz elhamdülillah. Rabbim bu kardeşimizin de duasını kabul etsin. İnşallah. Bak kardeşim düzeltiyor. Uyuyor. Elhamdülillah. Yani bu gece Rabbimizin misafiriyiz. Anlaşılan durum bu.
Evet, yani gerçekten anlatmaya kelimeler yetmiyor. Tabii Allah sizin en büyük orada yardımcınız zaten.
Amin.
Siz böyle bir kutlu vazife için, o insanlara, o mazlumlara yardım etmek için, yardımları ulaştırmak için vazifelendiniz. Ve Allah da sizlerle beraber oldu diye hepimiz buna tevekkül ediyoruz kıymetli Süleyman Hocam. O yüzden yani kıymetli izleyenler, Allah bu noktada çalışanlarla, bu noktada hizmet edenlerle beraberdir. Kıymetli Yusuf Hocam, yani bu hayırlar bu yollarda her daim ulaşmaya devam ediyor. Yani belki birisi yolda kalsa bile yarın öbür gün bir diğeri onu elbet ulaştıracaktır diye düşünüyoruz. Tabii sizler de oralardaydınız. Kıymetli Süleyman Hocam da videoda bahsettiler. O çöller, sizin geçen haftada anlattığınız o sıcaklıktan dolayı gem vurduğunuz bölgeler şu an yemyeşil gibi olmuş, bataklık olmuş.
Çöller bugün bataklık Şimdi şöyle ifade etmek lazım.
Evet.
Yazın sıcağında kuraklık en had safhada. Onların kışına göre kış bataklık, o eziyet de hep had safhada. Yani Afrika'da yaşam her zaman zorlu bir mücadele içerisinde.
Zorlu bir bölge. Evet.
Süleyman Hocam her gittiğinde mutlaka yolda kalmıştır ve her gittiğinde de mutlaka bir macerası kesinlikle vardır.
Evet.
Ama tabii biz de her seferinde ona diyoruz ki Allah için yola çıkan yolda kalmazmış.
Yolda kaldı.
Onun yoldaşı Allah'tır.
Amenna.
Şimdi bu kadar çile, bu kadar yapılan zahmet tabii ki bir başta Allah rızası için. İki, oradaki kardeşlerimizin o ihtiyacını görüyoruz. Biz burada elimizden ne geldiyse sarf etmeye çalışıyoruz. Bunun mücadelesi, bunun çabası. Üçüncüsü de hayra vesile olan hayrı işlemiş gibidir. Hem biz bundan sevap kazanıyoruz, aynı hayrı yapmış gibi, aynı zamanda hayır sahiplerinin de emanetlerini en hassas bir şekilde, en güzel bir şekilde yerlerine ulaştırmanın mücadelesidir. Bu yollarda çekilen sıkıntılar, yaşanan zahmetler, Süleyman abim Allah razı olsun. Yeri geldi, yarım ekmek kuru soğanla günlerini geçirdi hasta hasta Afrika'da. Bu gözler bunlara şahit oldu.
Evet.
Yani o yüzden buradaki yapılan hizmetler kolay değil. Oraya gitmek kolay değil. Orada gurbette bir şeyleri insanlara ulaştırmak kolay değil. Ve bizler İnanan Genç Sosyal Yardımlaşma Platformu olarak en fazla 1,5 ayda bir heybemize bu hayırları doldurarak oraya gitmeye çalışıyoruz. O kardeşlerimizi kucaklamaya çalışıyoruz. Çünkü o kardeşlerimiz bizleri bekliyor. Hayırseverlerimizi bekliyor, Türkiye'mizi bekliyor. Biz de bunun farkındayız. Bu hassasiyetle Türkiye'de çalışmalarımızı hız kesmeden devam ediyoruz. İnşallah nasip olursa 12 Ekim'de yeniden yola çıkacağız ve söz vermiş olduğumuz kuyularımız var. İhtiyaçlı bölgelerde çalışmalarını devam ettirdiğimiz kuyularımız var. Onları en kısa zamanda ihtiyaç sahibi kardeşlerimize ulaştırmak için seferber olacağız, yola çıkacağız ve bu konuda da izleyenlerimizin, bağışçılarımızın desteklerini bekliyoruz ki Mevlid Kandili için yola çıkacağız. Çok da güzel bir hayır kampanyamız var, öyle söyleyeyim. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu sene doğumunun 1450. yıl dönümü ve bu sebeple de bizler vesile olsun, bahane olsun diye diyelim. 1450 su kuyusu hissesi açacağız. Hem Mevlid Kandili'nde böyle güzel Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ithafen bir hayır çalışması yapmış olacağız. Ki ne diyoruz, o ümmeti için çok şey yaptı. Biz ümmeti olarak onun için neler yaptık.
Evet.
Hem de oradaki kardeşlerimizin bir vesileyle ihtiyacını gidermiş olacağız.
Tabii kıymetli izleyenler, Yusuf Hocam çok doğru söylüyor. Bu noktada yani bizler sayesinde, bizler vesilesinde o insanlar bir şeyler sahip oluyorlar. Yani biz oraya yapacağımız en ufak bir hayırla orada şu görüntüdeki gibi bir su kuyusu açılıyor ve o insanlar temiz suya kavuşuyor. Bunun haricinde işte o bataklıktaki sulardan anca içebiliyorlar. Böyle bir durum söz konusu. Tam bu noktada ben yaşam şartlarıyla alakalı bir görüntümüz var. Oraya denk gireceğim fakat ondan öncesinde kıymetli hocam, kıymetli izleyenlerimiz bizlere yazıyorlar.
Ne kadar su kuyusunun bedeli diyorlar. Siz bunun cevabını verin kıymetli izleyenlerimize, sonrasında görüntümüzü izleyelim.
Şimdi şöyle, Afrika'da bir hayır sahibimiz tek başına kendisi bir su kuyusu hayratı yaptırmak isterse bunun bedeli 2000 dolarla 2500 dolar arasında değişiyor.
Evet.
Mesafelerine göre, uzaklık mesafelerine göre. Ama tabii bugün 2000-2500 dolar günümüz şartlarında maliyetli bir rakam, yüksek bir rakam.
Evet.
Bundan dolayı bizler hisseli su kuyusu çalışmaları yapıyoruz. Herkes gücü nispetince çorbada tuzum olsun misalince buradaki fonumuzdaki kuyulara destek olarak kuyuların açılmasına sebep olabiliyorlar. Bunun bedeli de 250 TL.
Evet.
Yani siz 250 TL bir hisse alarak bugün bir su kuyusunun açılmasına sebep olabiliyorsunuz, vesile olabiliyorsunuz.
Evet.
Ki yani 250 TL küçük bir rakam ama yapılan icraat, yapılan çalışma çok büyük. Hem bu dünyada hem ahiret için.
Tabii siz bir 250 lira belki bir rakam, yani belki bugün aylığa vurduğumuz zaman belki hiç bir şey etmeyecek bir rakam. Orada belki 10 yıllar boyunca insanlara su içmesine vesile olacak. Tabii bu insanlar hangi şartlarda yaşıyorlar? Onların evleri bizim evlerimize benziyor mu? Onların hayatları bizimkiyle ufacık da olsa örtüşebiliyor mu? Bununla alakalı bir görüntümüzü izleyelim. Sonrasında da konuşmamıza devam edelim.
Evet kıymetli kardeşler. Görüyorsunuz işte bu bambu evler ya da şöyle söyleyelim kerpiçten yapılan evlerde hayat mücadelesi vermeye çalışıyor kardeşlerimiz. Burada hayat bu. Şu gördüğünüz yeşilliklerde mevsim burada kış mevsimi. Yani kış derken kar olmuyor ama bol yağmur var. Yağmurdan dolayı bu çöl gördüğümüz kumlar da ot bitmiş. Ama yağmur kesildiği zaman da bu efendime söyleyeyim otlar kuruyor. Bildiğiniz çöl. Kum kendi eski halini alıyor. Şöyle bakarsak da zaten kum. Evet. Rabbim
Evet, kıymetli Süleyman Hocam, bizzat kendiniz çekiyorsunuz. Yani yaşam şartları demek istemiyorum. Ben buna burada bir şart yok. Bu yaşamak, bizimki yaşamaksa bu bilmiyorum yaşamak mı? Siz buralarda kendiniz gözlerinizle gördünüz. Bu insanlar acaba bizler gibi mi yaşıyorlar? Ne durumlardalar?
yani şöyle söyleyeyim, bizlerle kıyas etmeyelim lütfen, yani kesinlikle. Bakın bir önceki videoda ne gördük biz? Yağmur yağmış, bataklık var. Efendime söyleyeyim, aracımızla çöktük kaldık.
Ki o yağmur bu evlerin de üzerine yağıyor. Dikkat edelim yani.
Ya.
O yağmur saatlerce bu evlerin de üzerine yağıyor. Zaman geliyor, bir fırtına olduğu zaman bu evleri nasıl Türkiye'deki biliyorsunuz bir fırtına geliyor, efendime söyleyeyim çatıları alıyor
Çatıları
Evleri.
götürüyor, büyük ağaçları deviriyor. Zaman geliyor o gördüğümüz o evleri kamıştan yapılan, bambudan yapılan, onlar kamışa bambu diyorlar da oradan yapılan evleri de sökebiliyor. Ondan sonra hiçbir şeyleri yok. Yani şu altına sığınmış oldukları kamıştan yapılmış evleri bile kalmamış. Ki onu da gördüm ben. Bir fırtına gelmiş. Belki de 50-60 senelik koca ağaçları devirmiş. Akabinde de efendime söyleyeyim hatta normal kerpiç evleri bile almış götürmüş. Onu bile gördüm. Ama bambu evleri bile yok yani. Bir Türkiye ile karşılaştırmayalım. Yani burada kardeşlerimizin tabiri caizse günübirlik ne buldular? Yiyip içip yaşantılarını sürdürmeye çalışan insanlar. Yani tabiri caizse ot buldu, et bulacak, yiyecek, et buldu, et yiyecek. Ne bulursa bulamazsa da aç kalıyor.
Ben geçen programda Yusuf Hocam'la beraberken yani şundan bahsettim. Buradayken, şurada yaşarken size birisi para verse siz o parayla ne alabilirsiniz ki dedim yani. Burada yani para bile bir işe yaramıyor. Burada hayatını nasıl sürdürebileceğin artık söz konusu.
Ya şimdi bakın yani teknolojinin hiçbir şeyi yok.
Evet.
Elektronik eşyaların hiçbir şeyi yok. Götürün bir kamyon efendime söyleyeyim oraya koyun, hiçbir işe yaramaz. Çünkü elektrik yok, su zaten yok, elektrik olmayınca teknoloji yok, hiçbir şey yok. Yani biz bunu daha önce de gördük. Her seferinde söylüyoruz. 24 saat bir bardak sütüle veya işte bir un, bu sadece buğday unundan yapmıyorlar. İşte tohumlardan ezip onları lapa yapıp bir şeylerin tohumlarını efendime söyleyeyim lapa yapıp onu işte 24 saatte bir öğün yiyecek şekilde geçimlerini, yaşantılarını sürdürmeye çalışıyorlar. Bugün dünya standartlarına bakın, yaş ortalaması Afrika'da 46-47'dir. Yaş ortalaması. Niye? Çünkü tamamen sağlıksız bir yaşantıları var. Yok, ellerinde hiçbir şey yok. Sağlıksız yaşantıları var. İçmeleri tamamen sağlıksız. Biz de diyoruz ki işte bu sağlıksızlardan bir tanesini en azından karşılayalım. İşte bir su kuyularını açalım. Ellerine bir evlerine bir su kuyuları gelsin. Bunun yanında sadece bu sağlıkla alakalı değil. Can tehlikeleri de var.
Tabii.
Özür dilerim, ırz namus tehlikeleri de var. Çünkü çocuklar veya gençler evlerinden, köylerinden işte kilometrelerce uzaklara efendime söyleyeyim gidiyorlar ki işte su getirsinler. Gittikleri zaman bunun yırtıcı hayvanlar var, çöl ortamı. Efendime söyleyeyim veya Bunun yanında efendime söyleyeyim işte ne bileyim insanların fiili saldırısına uğrayabiliyorlar ırz namus meselesinden dolayı. Buna benzer şeyler yaşanabiliyor. Hatta bize özellikle yazıyorlar işte kardeşlerimiz imdat çağrısında bulunuyorlar. Ya ne olur işte bizim ırzımıza, namusumuza el uzatılıyor. Bizim köyümüzde su olmadığı için 20 kilometre uzaktan su getiriyoruz, 10 kilometre uzaktan su getiriyoruz diye. Onun için biz buradaki yaşantıyı bizim ülkemizdeki yani yaşantıyla kesinlikle kıyaslamayalım yani.
Evet, doğru. Tabii kıymetli izleyenler, bu noktada eğer sizler de destek olmak isterseniz, bu insanlara bir elle siz uzatmak isterseniz 250 lira dedi Yusuf Hocam. 250 TL karşılığında bir su kuyusunun açılmasına vesile olabilirsiniz diyelim. Ve ben bir video var. O videoyu çok hoşuma gitti. Bizi orada nasıl karşılıyorlar? İşte insanlar, o şu evlerde yaşayan bu insanlar, siz onlar için oraya gidiyorsunuz, su kuyuları açıyorsunuz, gıdalar gönderiyorsunuz. Hiç tanımadığı kardeşlerinden, hiç bilmediği insanlardan kendilerine hediye gelen bir takım şeyler onlara getiriyorsunuz. Peki o insanlar sizi nasıl bekliyorlar? Yolunuzu nasıl gözlüyorlar diye kıymetli Süleyman Hocama karşı bir karşılama yapmış o yavrularımız. Onu bir izleyelim, sonrasında konuşmamıza devam edelim. Evet. Yani gerçekten bir insan bir insana anca bu kadar sanki tanıyormuşçasına, yıllardır görmüyormuşçasına sarılabilir. Ancak bunu oraya gidince görüyorsunuz. Kıymetli Yusuf Hocam, tabii bu noktada kıymetli izleyenlerimiz sorup duruyorlar. Bizler de yardım etmek istiyoruz. Bu izleyenlerimiz nasıl yardım edecekler ve biraz daha bu 1450 su kuyusu hissesinden konuşalım istiyorum. Az da bir vaktimiz kaldı. İzleyenlerimiz bize nasıl ulaşabilir? Hayrını yaptı, nasıl haberi olacak tarzında birçok sual var. Size her gün bu sualler geliyordur. O yüzden ben size sormayayım, siz zaten biliyorsunuz soruları.
Şimdi şöyle anlatayım. Öncelikle izleyicilerimiz, bağışçılarımız, inanan Genci bütün platformlarda bulabilirler.
Evet.
Bugün Google mecrasını bulabilirler, internet web sitemizden takip edebilirler. YouTube, sosyal medya, Facebook, Instagram gibi tüm mecralardan yapmış olduğumuz faaliyetleri, hizmetleri detaylıca inceleyebilirler. Bu bir ikincisi, gün içerisinde de bizlere çokça gelen sorulardan bir tanesi. Ya sizi gördük ama size nasıl güvenebiliriz? Sizi gördük ama maalesef günümüz şartlarında suistimal eden birçok kişilerle karşılaştık.
Evet.
Sizin farkınız nedir gibi böyle yorumlarla karşılaşabiliyoruz. Bizler de o bağışçılarımıza, o gönüldaşlarımıza şu ifadeyi kullanıyoruz. Bir şey yapmadan önce tabii ki de araştırın. Bu biz de olsak bir başkası da olsa. Onun dışında her zaman duamız Rabbim bizi iyilerden ve iyiliklerden ayırmasın ve her zaman iyi insanlarla karşılaştırsın.
Amin.
Rabbim kötü ameller düşüncesine girmeyi bile bize nasip etmesin.
Amin.
Bizler hayırlarımızı en hassas bir şekilde bağışımızdan aldığımız gibi oradaki kardeşlerimizin ne ihtiyacı varsa onu gidermek noktasında çok hassas bir şekilde arka planda faaliyet göstermeye çalışıyoruz. Yani bugüne kadar Allah'a şükür hiçbir hayrı atlamadık. Allah'a şükür yerine ulaştıramadığımız hiçbir hayırla karşılaşmadık. O yüzden izleyicilerimiz bağışlarını bizim sosyal medya aracılığımızla, banka hesaplarımızdan, web sitemizden, bu gibi yerlerden yapabilirler gönül rahatlığıyla. Ki bir de şöyle bir durum var. Bizler yapmış olduğumuz her hayrın, yani bugün bir izleyicimiz 40 TL'ye bir yavrumuza Kur'an-ı Kerim hediye etse onun karşılığındaki videosunu alıyor.
Evet.
Bakıyor benim hayrım 40 TL'm Afrika'da falanca medresedeki falanca kardeşimizin eline ulaşmış. 30 TL'ye iftar veren, 200 TL'ye kıyafet giydiren, 250 TL'ye su kuyusu açtıran, bunun faaliyetlerin hepsi aynı. Yapmış olduğu hizmetin karşılığını cep telefonunda görüyor.
Ya.
Yani bu da tabii ki önemli noktalardan bir tanesi. O yüzden bağışçılarımızın, izleyenlerimizin, gönüldaşlarımızın içi rahat olsun. Bizler Allah rızası için hizmet vermeye çalışan bir hayır kurumuyuz. Ve bu noktada da en hassas durmuş olduğumuz nokta izleyenlerimizin, hayırseverlerimizin bağışlarını en hassas şekilde yerlerine ulaştırabilmek. Çünkü bu işin vebali var. Bu dünyada hepimiz geçiciyiz, öleceğiz, gideceğiz. Yarın öbür gün ahirette bir başkasının hayrıyla niye uğraşalım?
Tabii.
Niye altından kalkamayacağımız sorumluluklara girelim? Bunları da düşünüyoruz. O yüzden izleyicilerimiz Gönül rahatlığıyla İnanan Genç Sosyal Yardımlaşma Platformu ve Dünya Hafızlık Eğitim Derneği'nin resmi hesaplarına bağışlarını yapabilir, hayırlarını gönderebilir ve karşılığında videolarında izleyebilir.
Gönül rahatlığıyla.
Yani çok şey paylaşıyoruz bu programda, çok şey konuşuyoruz. Bazen belki de hep aynı şeylere değinmek zorunda kalıyoruz. Her hafta su kuyusuna değinmek zorunda kalıyoruz. Her hafta işte gıdaya değinmek zorunda kalıyoruz ama maalesef ki bu çalışmasını yapmış olduğumuz sahadaki hizmetler bunu gerektiriyor. İhtiyaçlar bunu gerektiriyor. Yani biz ihtiyacın dışında bir şey konuşmuyoruz burada.
Tabii.
Oradaki insanlar bizden bunu bekliyor, bunu talep ediyor. Bizler de aracıyız, hayra vesile olmaya çalışıyoruz. Bunu bu ekranlardan böyle bir imkan varken de bizi izleyenlere, hayırseverlerimize ulaştırmak istiyoruz.
Tabii gönül rızasıyla.
Gönül rızasıyla, yani Süleyman abim bugün 50 yaşında, bugün evini, çoluğunu, çocuğunu bırakıp kilometrelerce uzaklıkta, yeri geliyor hasta bir şekilde, yeri geliyor imkansızlıklar içerisinde bir şeyler yapmanın mücadelesinde.
Evet.
Bazen dedi ya hani aramızda konuşuyoruz, inan ki dedi yani bu hizmetin içerisinde Allah rızası için olmasa, oradaki kardeşlerimizin o gözlerindeki umut olmasa beni hiçbir güç buradan kaldıramaz, götüremez. Bana milyarları verseniz bile ben kılımı kıpırdatmam, gitmem.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Yani evet.
Biz bir Ramazan-ı Şerif, hocam özür dilerim sözünüzü kesiyorum. Biz bir Ramazan-ı Şerif yaşadık. Son bölümünde siz de geldiniz.
Evet, kesinlikle.
Bugün bir Ramazan-ı Şerif'te, bugün bana birisi dese ki Ramazan ayı özellikle hiçbir şey yapmayayım. Yani bir kenarda oturayım. Biz ki boş durmadık, sahadaydık ve su kuyuları açtık, gıda yardımları götürdük, kıyafetler, orada bayramlık hediyelerimiz oldu. Buna binaen birçok çalışmamız, yani birisi dese ki bir kenarda otur, sana şu kadar para, büyük bir miktarda para, emin ol gidilmez. Ama sırf niyet, her zaman da söylüyoruz. Biz buradan çıkarken elhamdülillah niyetimiz ne? Önce emri bil maruf ve hicret niyetimiz. Ölürsek o yolda ölmüş oluruz. Ondan sonra efendime söyleyeyim, kaldı ki hadis-i şerif var. Emri bil maruftaki yaşanan günler cennetteki günlerdir.
Aynen öyle.
Ki ben onu hissediyorum elhamdülillah. Diyorum ya, dualarda hissediyoruz. Yani çölün ortasındasın, efendime söyleyeyim, yabani hayvanlarla da karşılaştık. Bazı şeylerle de karşılaştık. Zorluklarla da karşılaştık. Ama hepsini tabii ki burada anlatamıyoruz biz. Bunu birçoğunu emin olun, bak ekranda konuşuyoruz ama ailelerimizin emin olun çoğundan haberi yok. Yani televizyonda dinlerse sadece öğrenecek. Yoksa çünkü onlar da razı olmayacaklar yani. Sen gidiyorsun, çölde kalmışsın. Bugün her türlü tehlike var. Yırtıcı hayvanlar var. Efendime söyleyeyim veya sürüngen hayvanlar var. Yılandı, şuydu buydu. Evet. Onun için elhamdülillah, ama neticede hedef Mevla Teala'nın rızası ve oradaki kardeşlerimizin o coşkulu sevinçlerine ortak olmak.
Aynen öyle.
Yani bir söyleyip duruyoruz. Bak Resulullah Efendimizin Ona ithafen yapmak istediğimiz bir hedefimiz var. 1450 su kuyusu hedefi. Ya, hisse bedeli yaklaşık 20 tane kuyuya tekabül ediyor bu da. Elhamdülillah şu ana kadar da yarıyı geçtik. 20 günlük bir zamanımız var. Kısa bir süre oldu başlayalı. Yani 14-15 gün oldu ve 14 yani 10 gün 12-13 gün oldu.
Evet.
Bunun 800 adedini hissesini topladık. Yaklaşık 650-700 hissemiz daha var. Ama ben şunu söylüyorum kıymetli kardeşlerimize, izleyicilerimize. Yani 1450 emin ol, azını zaten kabul etmiyorum da yani o bize yakışmaz ya. En az 3000 olsun biz. Yani en az 3000 hisse olsun. 30 tane kuyu açalım biz orada ki bu her bir köyde 1000 kişi desek 30 bin kişiye 30 bin kişiye su kuyusu efendime söyleyeyim veya evine, ailesine temiz su götürdük.
Allah razı olsun inşallah.
Olacak inşallah.
İnşallah.
İnşallah biz de kıymetli izleyenlerimizden talep ediyoruz. 250 lira yani birçoğumuz için çok az bir miktar ama o 250 lirayla bu yavrularımız suya kavuşuyor ve belki de onlarca yıl sizin sayenizde temiz su içmiş ve o temiz suyu kullanmış oluyor. Kıymetli Yusuf Hocam çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık.
Biz teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Kıymetli Süleyman Hocam sizler de çok teşekkür ederim. Vaktimiz kalmıyor. Tabii çok konuşacak söz var fakat vaktimiz yetmiyor. İnşallah haftaya pazartesi saat 18'de ölmez sağ kalırsak tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.